Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı buradaydı ve kadın girişimciler için müjdeler sundu. Neler hissediyorsunuz? Toplantıdan çıktık.
Bugün gerçekten ülkemiz için güzel bir gün, kadınlar için özellikle. Ülkemizde kadınlar için böyle bir organizasyon düşünülmüş olması bizim için de bir sürpriz oldu gerçekten. Çünkü bizler emek veriyoruz bu ülkede gelişimi için. Bunun görülmesi ve fark edilmesi bizim için büyük bir sürpriz oldu, güzel oldu gerçekten. Bakanımıza da çok tebrik ediyorum. Kendisi de çok güzel ifade etti zaten. Çok sağ olun, çok teşekkürler her şey için.
Bizler teşekkür ediyoruz. Peki sizler neler yapıyorsunuz kadın girişimci olarak?
Şimdi ben 20 yıllık sağlık sektöründe bir hizmetim oldu. Daha sonra kendi iş yerimi kurdum, diş laboratuvarımı kurdum. Ortodonti bölümü olarak çalışıyorum. Ülkemizde çok fazla tercih edilmeyen ve bu konuda eleman yetiştiremeyen bir bölüm. Bu konuda ülkemize hizmet vermek için açıkçası insanlara, daha doğrusu biraz daha tedavi amaçlı bir diş laboratuvarım var. Geçen sene Mart ayından beri çalışıyoruz çok şükür. İyi gidiyor. Açtık ve memnunuz. Hizmet etmekten, doktorlarımıza, hastalarımıza hizmet vermekten memnunum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizleri gördüğümüz zaman çok daha iyi oluyoruz. Çünkü Afyonkarahisar'a çok önemli katkılar sunuyorsunuz. Ve gözümüz, kulağımız, sesimiz, her şeyimiz oluyorsunuz. Böylesine anlamlı ve önemli programları da en güzel şekilde aktarıyorsunuz. Ben de sizleri tebrik ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ olun. Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklamada bulundu. Kadın girişimciler için önemli adımlar attığını söyledi. Siz neler hissediyorsunuz? Toplantı nasıldı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Önce isterseniz kendimi tanıtayım.
Evet,
Ben avukat, uzman arabulucu.
Bizler sizi tanıdığımız için özür diliyorum. Bizler sizi tanıyoruz ya. Biz izleyicilerimize siz tanısın.
Belki tanımayanlar da varsa şöyle kısacık söylesem olur herhalde, değil mi?
Evet, evet, izleyicilerimiz için tekrar. Evet, çok memnun oluruz.
Ben avukat, uzman arabulucu Nilgün Seçen'im. Afyonkarahisar Sosyal Yaşamı Geliştirme Dernek Başkanıyım. Çok sayıda dernekte başkanlık ve yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda Avrasya Kültür Sanat Bilim Edebiyat Federasyonu'nda da genel başkan yardımcısıyım. Daha başka görevlerim de var ama şunu da söyleyeyim. Kadın girişimciler arasındayım. Dolayısıyla kadın elinin ekonomiye değmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün burada açıklanan programda beni ziyadesiyle heyecanlandırdı ve mutlu etti. Özellikle de Afyonkarahisar'da böyle bir projenin başlatılmış olması bizler için ayrıca bir onur ve gururdur. Çünkü Afyonkarahisar Cumhuriyetimizin kazanıldığı topraklardır.
Dolayısıyla Cumhuriyetimizin kazanıldığı topraklardan böylesine muhteşem bir projeyle başlangıç yapılacak olması da ayrıca güzel. Ki biliyorsunuz kadın analar bizim için çok ama çok önemli. Zira Afyonkarahisar'da Afyon'a ilk suyu getiren de yine kadın analarımızdır. Dolayısıyla biz kadın analarımızla onur ve gurur duyarız. Kadının her yerde olduğu gibi ekonomide de elinin olması, var olması demek sadece kadınlarımızın kalkınması demek değil.
Evet.
Aynı zamanda kadınlarımızın yetiştirdiği evlatlarımızın ve onların eşlerinin ve de tüm toplumun da kalkınması anlamına gelir. Çünkü kadınlarımız aslında desteğe ihtiyacı olmakla birlikte çok önemli güce de sahiplerdir ve o zekalarını, çalışmalarını, azimlerini kullanacak ortam bulduklarında bence ülkemiz en güzel şekilde kalkınacak demektir. Dolayısıyla da böyle bir projenin gerçekleşmesi konusunda emek veren, destek olan herkese canı gönülden teşekkürü borç biliyorum.
Bizler de teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum ve Afyon'umuz kadınlarımızla ünlü, kadınlarımızın yönettiği bir şehir. Dolayısıyla tüm yöneticilerimize de şükranlarımızı sunuyorum.
Evet, bizler Hanım teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk olduğunuz için çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizler de sağ olun efendim.
Teşekkür. <laughs> Merhabalar, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Ayşe Saf Kurşun, Musakka Restoran işletme sahibiyim. 2020 yılında işletmemi pandemiyle açtım ve şimdi artık Afyonkarahisar'ımıza gastronomi olarak bütün yemeklerimizi Afyon değil, Türkiye değil, dünyaya sunuyoruz.
Kesinlikle. Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı kadınlar için güzel müjdeler öne sürdü. Neler düşünüyorsunuz? Toplantı nasıl geçti?
Şöyle, zaten ben Halkbank'la büyüdüm. İlk gözümü açtım, Halkbank'ı gördüm ve onunla ilerledim. Burada ben Halkbank'ın gönüllü bir marka elçisi oldum. Gerçekten Halkbank benim için aile olarak çok farklı bir banka ve onun desteğiyle de kendimi geliştirmiş bulunuyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tamam. Şöyle alayım size. Şöyle tam karşıya bakacağız kameraya doğru. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Kütahya Dedikköyü Kırsal Kalkınma Kooperatifi Birgül Berber Yönetim Kurulu'nda üyeyim. Yönetim kurulundayım. Biz buraya Çağrıldık, çok sağ olun. Herkesten çok teşekkür ederiz ve biz çok memnunuz. Keşke bu hedeflerimiz daha önce yapmış olsaydık. Çok da memnunuz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı açıklamalarda bulundu. Kadın girişimciler için sizi nasıl ümitlendirdi bu durum?
Bizi şöyle, biz daha çok ufkumuz açıldı. Çünkü hep düşüncelerimiz var, hep yapmak istediklerimiz var, hep acabalardayız. Ve sürekli yapabilir miyiz, edebilir miyiz? Gerçekten de yapabiliriz ve yapıyoruz da. Yolun başındayız. İnşallah daha da sonuna kadar gideceğiz. Hedefimiz de bu.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun. Buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Dede Köyü'nden Nazlı Güzel. Kırkal Kalkınma Kooperatifi üyelerindenim. Burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kadın girişimciler için özel açıklamalarda bulundu. Sizi ne tür bir umuda yöneltti diyelim?
Valla daha ileriye gitmek istiyoruz. Daha güçlü. Tabii ailelerimiz, eşimizin desteğiyle daha iyi bir yerlere gitmek istiyoruz yani. Kendi işimizi kurmak istiyoruz kadın olarak.
Teşekkür ederim.
Öyle, bu kadar. Sağ olun, siz de sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hazır mıyız? Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. İsmim Seçil Söyleyici Kantar. Kütahya Frig Kadınları Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Buraya Kütahya'dan katılıyoruz. Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzle birlikte geldik. Bu toplantıda ve özellikle Afyon'un, projenin kadın kooperatiflerine bu kadar destek vermesi, Afyon Valimizin kadın kooperatifinden bu derece önemli bahsetmesi bizi çok memnun etti. Çünkü biz de tüm girişimci kadınları bünyesinde toplamaya çalışan bir kadın kooperatifiyiz ve bu yıl Birleşmiş Milletler'in Kooperatif Yılı ilan edildi biliyorsunuz. O anlamda da çok kıymetli burada toplantıda olmak ve bu eğitimi almak. Sosyal hizmetlerin de buna aracılık etmesi, kurumların aracılık etmesi, bizi buraya kadar getirmesi gerçekten çok güzel. Umarım hep birlikte kadınlarla, kadın girişimcilerimizle kooperatif bünyesinde çok daha büyük ve ciddi bir adım atmış olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ne diyeyim?
Yani genel toplantı hakkında. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Halime Yolal ben. Afyon Çay ilçesinden katılıyorum. Afyon Konya Karayolu üzerinde Emiroğlu tesisleri oraya kurdum. Orayı işletiyorum şu anda.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bugün Afyon'da güzel açıklamalarda bulundu. Kadın girişimciler için önemli açıklamalarda bulundu. Sizi ne yönde etkileyecek? Toplantı nasıldı?
Toplantı çok güzeldi, çok verimliydi. Daha çok ilham kaynağı kadınlarımız için. Benim için çok ilham kaynağı ve motive etti beni daha çok konuşmaları Sayın Bakanımızın.
Bir kadın olarak sektörde yer alıyorsunuz. Ekonomik olarak bir kadının eli değiyor diyelim. Nasıl size bu duygu hissettiriyor? Nasıl bir girişimde bulunuyorsunuz? Türkiye için, Afyon için diyelim.
Afyon için 6-7 kişi istihdam sağladım, öyle söyleyeyim işletmemde. Kendim daha iyi, ayaklar üzerinde daha iyi duruyorum, kendim bilmiyorum daha iyi hissediyorum, daha işe yarar hissediyorum. Keşke daha önce yapsaydım dedim. Çok güzel bir duygu, maddi ve manevi açıdan. Kendi paramı kazanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler başarılar diliyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz Afyonkarahisar'a, hoş geldiniz toplantımıza diyelim. Nasılsınız? Kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederiz. Biz Eskişehir'den geldik. Beyaz Gencik Kadın Kooperatifi.
Tomris Kadın Girişim Kooperatifi.
Biz kardeş kooperatifleriz. Aslında üç kooperatifiz beraber birbirimize destek veren kadın kooperatifi. Bizim alanımız tıbbi aromatik bitkiler, salep, safran, karadut, nar ekşisi. Biz Sarıcakaya'dayız. Orada 11 ay tarım olan bir yer yani. 11 kadınız. Bizim hikayemiz anneler ve kızlar. Biz artık gençlere devretmek istiyoruz. Onları kanalize etmek istiyoruz. Kızlarımızı ve gençleri almak istiyoruz içimize. O yüzden de üç kooperatif birbirimizle birleştik. Eksiklerimizi tamamlamak istedik. Çünkü kadınların birbirine destek vermesi çok önemli. Sözü Özlem Hanım'a veriyorum. <laughs>
Evet Özlem Hanım, buyurun sizi tanıyalım.
Teşekkür ediyorum. Tomris Kadın Girişim Kooperatifi Başkanı Özlem Değirmenci ben. Eskişehir'den katılıyoruz. Program için öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun bizi ağırladığınız için. Biz kadın kooperatifleri olarak dedik ki kadına istihdam diye yola çıktık. İstihdam sağlayabilmek için de tekstil atölyemiz var. Tekstil alanında biz faaliyet gösteriyoruz. Kadınlarımız dedik ki evde oturmayın, gelin. Üretiminizi yapın, paranızı kazanın, kendi bağımsızlığınızı elinize alın dedik. Bu kapsamda kurulduk zaten. Fakat kadınlar konusunda <laughs> ciddi sıkıntılarımız var. Şöyle ki çalışacak kadın bulamıyoruz. Aynı fabrikalarda olduğu gibi kooperatiflerde de çalışacak kadın, istihdam sağlayacak kadın sıkıntısı çekiyoruz. Kadın sıkıntısından dolayı da bir proje geliştirdik. SOGEP'in açıklanmasını bekliyoruz. SOGEP projesi kapsamında da Eskişehir Letbi cezaevinde hükümlü kadınlarımızla birlikte bir proje hazırladık. Atölye kuracağız. Oradaki kadınlarımıza istihdam sağlayacağız. Aynı zamanda çocuklarıyla birlikte kaldıkları için çocuklarına da bir yaşam alanı verelim dedik. Aile ortamını orada görebilsinler dedik. Bu konuda da sağ olsunlar cezaevi müdürümüz, eğitmenlerimiz bize çok ciddi destek oldu.
Şu anda SOGEP'in açıklanmasını dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Açıklanır açıklanmaz da projemizi hayata geçireceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Peki buradan kadın girişimci olmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Bence kadın olmak başta bir kere girişimci. Çünkü üretiyorsunuz. Sürekli üreten insan sizsiniz. Çocuğunuzu, annenizi, babanızı, kardeşinizi, eşinizi sürekli onlara yönlendiren sizsiniz, üreten sizsiniz. Bence kadınlar hayatın her alanında zaten üreten insanlar. O yüzden bir de çok güçlüler. Yani tamam belki hem cinslerimize göre daha çok şeyiz ama biz bence çok dirençliyiz ve yılmamalı. Ben en çok yeni nesile önem veriyorum. Aslında bizim jenerasyon <laughs> bence çok iyi. <laughs> Ama şimdi bizim sarılmamız gereken gençler. Yani biz çocuklarımıza ve gençlerimize sahip çıkmalıyız. Onları kanalize etmeliyiz. Onların çalışmanın ne kadar güzel olduğunu göstermeliyiz ve bunun hazzını anlatmalıyız bence. Teşekkür ederim.
Güzel, teşekkür ediyoruz. Sizler de alalım son olarak. Ne önermek istersiniz kadın girişimci?
Çalışın. Kadınlarımız çalışmalı. Gerçekten çalışmalı. Bir erkek hegemonyasına bağlı kalmamak zorundayız. Üretmek zorundayız. Zaten fıtratımız gereği üretiyoruz. Zaten fıtratımız gereği yetiştiriyoruz. O yüzden üretmekten ve zorluklardan asla korkmayın. Yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Hepimiz yapabiliriz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz. Çok
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
teşekkürler.